Fikret, neden bizim çocuğumuz olmuyor?
Üzülme karıcığım, biz de evlatlık çocuk alırız.
Yaşasın, çok iyi fikir, hadi çocuk almaya gidelim.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Bir çocuk evlatlık edinmek istiyorum.
Sizi oyun parkına götüreyim, çocuklar orada. Şu iki çocuğumuz ailesiz. Şu ana kadar onları alan olmadı.
Şu kız çocuğunu almak istiyorum. Canım kızım, burası artık senin de evin.
Burası ne büyük evmiş. Çok güzel.
Hoş geldin evine kızım.
Bu da senin yeni baban canım.
Beni evlatlık aldığınız için teşekkür ederim anneciğim.
Canım kızım, aramıza hoş geldin. Saçlarını taradık, şimdi de arabayla gezmelere gidiyoruz.
Yaşasın. Annem arabayla gezdirecek.
Güzel kızım, iyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın anneciğim.
Oy, kurban olurum sana yavrum. Evde sana bir sürpriz hazırladım.
Oley, sürprizlere bayılırım ben.
Sen burada otur, seslendiğimde gelirsin kızım.
Tamam anneciğim, oturup bekleyeceğim.
Her şey hazır mı hayatım?
Hiçbir eksik yok karıcığım.
Menekşe kızım, içeri gelebilirsin. İyi ki doğdun canım kızım.
İyi ki doğdun canım kızım.
Bana pastamı aldınız. Yaşasın, mumlara üfleyeceğim.
Geç oldu, uyuma vakti. Allah rahatlık versin kızım.
İyi geceler anneciğim.
Ay, bana bir şeyler oluyor Fikret. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Ne oldu sana? Hemen hastaneye gidiyoruz.
Bakalım neyiniz var?
Doktor bey, karımın neyi var?
Karınızın bir şeyi yok. Sadece hamile.
Nasıl yani? Ben hamile miyim?
Evet hamilesiniz, hem de 5 aylık.
Canım karım, sonunda dualarımız kabul oldu.
Çok mutluyum anneciğim, kardeşim olacakmış.
Nereden kardeşin oluyormuş? Defol çabuk odana. Ay Fikret, doğuruyorum herhalde.
Hemen arabayı hazırlıyorum.
Daha hızlı Fikret. Burada doğurmak istemiyorum.
Sık dişini karıcığım, gelmek üzereyiz. Doktor, karımın doğum sancısı tuttu.
Hemen doğumhaneye götürün onu.
Saatler oldu, hala çıkmadı.
Tebrikler, bir kızınız oldu.
Ney? Kızım mı? Yaşasın be. Artık bir kız babasıyım.